Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekipte normal bir günümüzü paylaşacağım çünkü birçoğunuz tatilde sıkılmışsınız. Ve benden artık daha sık ve daha çok video atmamı istiyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu haftadan itibaren daha sık video atacağım. Bir de artık videolarımı bu şekilde sesli çekeceğim çünkü birçoğunuz yazıları okumaya üşeniyorsunuz. Her neyse, videoya geçelim hadi.
Kankaya tatilin bitmesine de 4 gün kaldı.
Evet Kenekiye çok üzücü. Emre kardeşin nerede?
Vallahi ben de bilmiyorum. Sabahtan beri onu arıyoruz. Ayşe Nur'a söyledim, o arıyor.
Emre neden kendin aramak yerine Ayşenur'a arattırıyorsun, belki kızın işi var.
Yok canım, kendi istedi. Ben bulurum onu dedi.
Emre kardeşini buldum, parkta sosyalleşiyor.
Vay şerefsiz, evden kaçmış demek.
Emre öyle deme, belki çocuğun canı sıkılmıştır.
Tamam neyse Ayşenur. Bizi kardeşimin olduğu parka götür.
Tamam.
Ben 14 yaşına gireceğim.
Hadi lan oradan 14 yaşına girecekmiş, sen 9 yaşındasın. 14 yaşına girecek biri varsa biziz.
Abin ile Ayşenur sabahtan beri seni arıyor.
Ayşenur abla sen söyledin değil mi abime yerimi?
Evet tatlım, sabahtan beri abin seni arıyor.
Yalnız biz Scooby-Doo'yu sevmiyoruz.
Aha tamam, şimdi sıçtık.
Scooby-Doo'muş, ne kadar ezik.
Kimse Scooby-Doo'ya bir şey diyemez. Hem siz gitsenize buradan, ben arkadaşlarımla oynayacağım.
O kekoya bak, yanına kız da almış.
Tatlım, evden anne haber vermeden çıkmam gerçekten çok yanlış.
Ayşenur Allah aşkına. Şuna tatlım deyip durma. Bunun neresi tatlı, sivrisineğe benziyor.
Abi sen de boka benziyorsun. Onu ne yapacağız?
Eşşoğlu eşeğe bak, abisine diyor. Dua et yanımda Ayşenurlar, Cem var, yoksa ben senin ağzına sıçardım.
Tamam Emre, biraz sakin.
Hem çocuk alt tarafı sana bey yıldız yıldız dedi, ne olabilir?
Ayşenur bak bari sen geri zekalı gibi davranma, kaşınma.
Tamam be, sustum.
Ananı Emre kardeşinin elinde bomba var.
Bence biz kaçalım yavaştan.
Cem senin yapacağın işi.
Ben ne yaptım ya kardeşim, bombayı patlattı.
Emre iyi misin?
İyiyim Ayşenurcuğum ama siz kaçsanız daha iyi olur çünkü Cem birazdan sakat kalacak da.
Ay şimdi sıçtık, Emre bizi gebertecek.
Cem senin ananı.
Ayşenur bana küfür edeceğine koş, Emre geliyor.
Ananı satayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video için toplam 4 gün uğraşıldı. Bunun için lütfen emeğimize karşılık olarak abone olup like atın. Her neyse benim kaçmam gerek. Emre şu an Cem'i dövüyor. Birazdan sıra bana gelecek.
Gel lan buraya.
Ananı satayım.